Kimileri dönmez özünden, sövdürtmez anasına, kimileri Türk dostlarını yalnız bırakır rank atlama uğruna. Evet, bugünkü videoda Immo'yla da hangi server'ın daha toksik olduğunu öğrenmeyi deneyeceğiz. Önce bir maç T R'ye dağıtacağım, sonrasında da Frankfurt sunucusuna geçeceğiz. Bakalım bütün e-sporcular, yayıncılar niye Frankfurt, Paris'te falan oynuyor? Yani yabancı serverlar daha mı iyi yoksa ping açısından iyi olup anamız açısından iyi olmayan T R serverında hala düzgün insan kalmış mı? Bunları göreceğiz. O zaman let's go. Oğlum hayret lan, ilk defa kimse instalock atmadı. Hatta smoke'a instalock attılar. Bu daha da garip yani. Biz de takıma uyalım. Bir iş alalım. Hadi bakalım. Kimse anamıza sövmez inşallah. Bir haftadır yaklaşık böyle iki maç falan atmışımdır toplam. Hayat çok zor beyler. Sabah yedide sanayiye gidip akşam sekizde eve geldikten sonra anlıyorsunuz geçen zamanın kıymetini.
Nice.
Yakınsa. Ah, nerede eskiden günde on iki saat Valorant oynadığım zamanlardaki iyiyim.
Linkli. Nice.
Altta da var, altta var.
Aynı böyleydi.
Düşüyor günden güne gözümden damlalar, sileni olmadı geleni.
Aa, öldü lan harbi.
Bir H P'yim ben ya.
Girmeyelim ya. Boşluk yok orada.
Lan lan.
Var mı? Şu anın pardon. Evet.
Ya, o flash'ı nasıl yemedin mesela, anlatsana bana kanka. Stunladım onu.
Yanlış dash attı. Salak yanlış dash attı.
Stun yedi.
Sol yakın. Sanladım onu.
Ananın sarsıken beni vuruyor ya.
Nice.
Ben.
Çukura bakmayın ya.
Ananı kör vuruyor da beni. Hepsi.
Nice nice nice. Takım iyi ya. Yüzyılda bir denk gelir ha böylesi. Video çekiyorum ya, düzgün adamlar geldi bak. Yoksa normalde tam şu klipteki gibi gelir bak.
Bu çocuğun bir yetmiş beş
Bak.
Ver, versene bir Insta'ya bakayım kanka boyuna.
bir şey. Ya amına koydum yine.
Bu çocuğu.
Kim de var sayda?
Oğlum smoke atıyor anasını s*** bundan he.
Oğlum bomba düş.
Eyvah kapı.
Sana pushladı. Ya dans etme bir ya. Dans etme ya.
Kanka Spike'la niye gittin la?
Benim bildiğim T R sunucusu bu rounddan sonra birbirine sövmeye başlar abi. Benim bildiğim T R sunucusu bak. Spike'ı burada düşürdü.
Orospu çocukları.
Bundan dolayı round'u verdik. Benim bildiğim T R sunucusu kimdi o? Claw muydu? Bundan sonra sövmeye başlar.
Kapı açık mı?
Oynat bakalım.
Oynamayacağız dedik.
Yani oynamayacaktık. Niye gittiniz ki?
Aha, ortam biraz gerilmeye başladı.
Bak burada
Sanki ortam biraz gerildi. Bu roundu da verirsek beklediğim şeyler yaşanacak gibime geliyor.
Seni şöyle tuttum, tamam mı? Şöyle in- indirdim, tamam.
Her şey bu rounda bakıyor.
Girişte duvar yok, girelim bence.
Baktım ya.
Arka arka arka.
Oğlum trap yok.
Nice. Slow back'le oynat.
Aa geldi solun.
iki iki iki.
Bir sol bir sağ kanka.
Aa bir tane daha şurada var aşağı. Yukarıda.
Hadi al bu eli ya. Nice.
Helal oğlum.
Nice.
Helal. Bak bu roundu sadece almadık, bu maçı aldık. Bu round gitseydi çok fena küfürler gelecek.
Maç çok, çok arkalıyor ya.
Takımdaki K D A dağılımına bir bak. Çocuk yirmi bir vurmuş, biz böyle takılmaca.
Benim vallahi yanlışlıkla vurdu. Bir de gitmiş şey almış ya.
elli beş Vice.
Side var. Ben de vurdum biraz ona.
Lan Claw karşıma gelsen amına koyayım yirmi vurursun. Benim maçımda üç vurur.
Allah bak geçmişimde daha demin kaç otuz bıraktım. <laughs> Sana özel bu. Öldüm aman abi.
Oğlum stun'lı vurma beni, stun'lı vurma beni.
Vice bir can Vice.
Vice burada. Vice kapı gelecek.
Altta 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 shift basıyor.
Flash atacağım. O ne oğlum?
Ya ben tek bırak beni artık ya.
Görmedim adamı ya.
Vur oğlum o kutuyu. Vice Vice.
yüz iki.
Oğlum hiç kimse buraya bakmıyor ha. Biz mal gibi sürekli bura bura gidiyoruz.
Chat'e bir bak.
Oğlum çocuk ne anlatıyor? Ben chat yapmayı hiç sevmiyorum.
Oo, chat yapmayı sevmeyen biri T R sunucusunda.
Sen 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 sen.
Beraber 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 site'da.
Bu ne a**ayım?
Oradan ses yap da vursun bari diyeceğim.
seksen, yetmiş sekiz.
Jet de.
Lütfen eli verme. Lütfen eli verme. Lütfen eli verme.
Aa sol sol sol.
Nice.
Allah'ım çok korktum.
Ay.
Gördüm gördüm de.
Oh.
Kanka kazanalım şu ise neler yazacağım var ya.
İşte beraber oynayalım.
Hadi Teş oğlum.
Geç, geçit kırık ha. Abi ya.
Atıyorum atayım dur smoke atayım.
Aç. Das da aç.
Sarstı galiba.
Flash'ım daha var.
yüz kırk
Bir can mı?
Low low.
koyayım.
Can çekti.
Çöz çöz. seksen seksen.
Yapma.
Lan rastgele bir E S yesen.
Biliyordu ey amına koyayım var ya.
Rastgele bir E
Ya.
Harbi be var ya delirirdim ama.
S yesen var.
<laughs>
Harbiden kafayı yerdik herhalde ya.
Ama <laughs> çok komik olurdu ama.
B'ye dikkat et. Vice sızar kanka.
Yeter amına koyayım be.
Pit geldi.
Sikim.
elli jet.
yetmiş. Altta altta altta.
Solda da biri var.
Ay.
Nice.
Aa yüz yirmi yüz yirmi.
Oğlum bir dur bir çıkayım ya.
Aa.
Ah.
Nice lan.
Aha.
Bekle
Aha.
Nice oğlum.
bekle bekle.
Ultin geldi.
Ultin de var. Vice uzakta kolondaydı.
Bu silah bu silah ne?
Oğlum.
Ananı s-
Bu silah ne ya?
Git adamı
Aa longta longta
Full full
oyala.
longta
Oyala adamı.
full full.
longta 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 long.
Hadi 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 hadi
Hadi.
Aldık.
Bismillah bismillah.
hadi. Nice.
<laughs>
<laughs> Allah'ım maça bir bak. Of. Çok zevkli, güzel, kaliteli bir maçtı ya. T R serverından beklenmeyen hareketler ve kişiler. Şimdi sırada sıfır info. Herkesin öylesine makarasına girdiği bir dolara McDonald's yiyenlerin sunucusu var. Hadi bakalım. Oğlum Frankfurt seçtim değil mi lan? Ha tamam. Aa bak burada geldi Instalog. T R'de gelmedi, burada geldi. <laughs> Belki de Türktür. Oğlum iki eldir hiçbir şey yapmıyorum. Bırakın bir tane de ben vurayım ya.
Nice. Default.
Bu ne oğlum? Ben nedense böyle yabancı serverda oynayınca zevk alamıyorum ya. Böyle bomboş bir maç geçiyor şu an benim için sanki.
Bro. Shit.
One long.
Pushing, pushing up, Garrett. Garrett, Garrett. It's, it's
Take the push, take the push, take the push. In window, in window.
Abi. Of. Her yerdeler, anlamıyorum. Bak şimdi A geliyorlar. C geliyorum, A geliyor. A geliyorum, C geliyor.
Adam çıkmış lan.
One more one more.
Out short left side.
Go, go. One more.
Don't pick, don't pick. I kill him.
Dead.
I kill him.
Öldü ki Sky. Oğlum şunu vurun artık.
Are you? Wanna peek, bro?
Ee ben hiçbir şey yapmayacak mıyım ya?
I'm with you. Right side, right side.
Where I say?
Bottom right, grass, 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 grass.
Oğlum beni vuruyor aradan, beni vuruyor.
Good luck.
Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya?
What the hell, bro? In smoke, I'm dead.
Aa, ilk defa C var ve ben C'deyim.
Right along.
Ama gelmeyecek değil mi?
No more long.
İşte dönmüşler ya.
I believe.
Biliyorum abi malımı.
I was here.
Lan bir B'ye gelin bari ya. E
Okay,
Son on saniye.
Nice.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
I go half.
Oğlum bu ne biçim bir oyun la?
Okay.
Where?
Taraf değiştiriliyor.
Biz ne oynuyoruz abi şu an? Ben ne oynuyorum? Oha, Sova da çıkmış, ISO da çıkmıştı zaten.
Dondurma yapıyorum Çağatay.
Tamam. Adamlar üç kişi oyun oynuyor ve ben üç kill aldım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Is run?
One holding.
Yeah.
On garage window.
What's city? What's city?
Tamam. Ya yalandan bir vurduk neyse ki.
Garage.
Yarın sabah iş olmasa gidip bir maç daha atacağım da yarın sabah sekizde mesai var. Bu da böyle boktan bir maçtı yani, yapacak bir şey yok.
Short push, short push, push. Wait, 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 wait.
E, Can you heal?
Up here. Right here.
Side, side, here on side. Both side, both side. Back side, back side. Here.
İyi bari ben vurdum.
Good job.
Of. Şu K D A'yı bari bir yapayım ya. Rush. Ona da mı asist mi aldım? Ben vurdum sanıyorum. Asist diyor. <laughs> Oğlum onu bari çalmayın. Kilim yok ya.